MaraştaSpor Gazetesi okuyucuları ilçemize gezmeye, takımlarımızı, play-off'a yükselen takımlarımızı takip etmeye devam ediyoruz. Çağlayancerit'teyiz. Her tarafımız kar ve karın ortasında Çağlayancerit Spor antrenmanını takip edeceğiz. Yine aynı şekilde röportajlarımızı alacağız. Kar çok ama burada hava soğuk değil. İyi seyirler. Evet, şimdi yanımızda Çağlayancerit'in başkanı Ahmet Tükel var. Ee, Sayın Başkan, takım play-off'a yükseldi. Birinci Amatör Lig'de. E, neler söylersiniz?
Ee, takımda Çağlayancerit Spor'a başkanlığımın ilk senesinde inşallah playoff'lara yükseldik. İnşallah ben takımdan daha yüksek bir hedef bekliyorum. Ee, bala çıkartmak istiyorum. Çağlayancerit Spor olarak takımın alt kademesinden gelmiş biri olarak, takımın içinden gelmiş biri olarak futbola yabancı değilim Orhan Bey. Ee, zamanında Çağlayancerit Spor'da futbol oynadım. Zamanında antrenörlük yaptım. Şu anda da Çağlayancerit Spor Belediye Spor'umuzun kulüp başkanlığını yapıyorum. Güzel bir seyircimiz var. Gençlerimiz biraz heyecanlıydı, konuştular. Biz hiçbir takıma kafa tutmak veya da onları rencide etmek veya da onlar için kötü cümle lanse etmemek adına konuşuyorum. Maçlarımız inşallah centilmenlik içinde geçer. Yumuşak geçer. Sakatlıkların olmadığı bir sezon olur inşallah. Sizlerle ilk defa tanışıyoruz bu vesileyle. Güzel bir seyircimiz var. Seyircimizin inşallah beş maç, beş tane final maçımızda bizleri yalnız bırakmayacağına inanıyorum. Şimdiden onları maçlara davet ediyorum. İlk maçımız Koç Kristal'le. Rakibimize başarılar diliyorum. Biz takım olarak daha iyi olduğumuza, rakımdan dolayı söylüyorum. Çocuklarımız kondisyon olarak daha iyi. Sahamız her ne kadar karlı, kaplı olsa da e, zorlukların altından elimizden geldiğince kalkmaya çalışıyoruz. Buradan Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum. U on yediyi de çıkarttık bu arada. E, bir on yılı aşkındır e, genç takımlarımız olmamıştı. Bundan sonra inşallah tüm yaş grubunda, tüm kategorilerde temsilen katılacağız. İlçemizde teknik kapasitesi yüksek futbolcularımız var. Bunlar inşallah daha zamanla daha da iyi yerlere geleceğine inanıyorum. Gençlerimize güveniyorum. İnşallah buradan biz şampiyon olarak bala çıkacağımıza inanıyorum. Önümüzde zaten başlarken de bir hedef koymuştuk. Hedefe yakın olduğumuzu düşünüyorum. Teşekkür ediyorum sizlere.
Evet, Çağlayancerit Belediyespor antrenmanındayız. Takımın genç e, teknik adamlarından e, Ferdi Demir var. İlk senede takım play-off'a yükseldi.
E, sanırım ikinci playoff bu.
Evet.
Çağlayancerit Belediyespor tarihinde. Neler söylersin?
Çağlayancerit'e hoş geldiniz. Genç ve dinamik bir ekipten oluşuyoruz. Ee, gördüğünüz gibi Çağlayancerit karlı, soğuk bir memleket olduğu için antrenman yapmakla biraz zorlanıyoruz. Ee, birinci amatör kümede A grubunu ikinci sırada bitirerek playoff'lara kaldık. Playoff'a kalan tüm takımlara başarılar dilerim. İnşallah sakatlıksız, kazasız bir playoff olur ve hak edenin BAL Ligi'ne birlik olur. Evet, on yedi yıl Çağlayancerit Belediyespor'a futbolcu olarak hizmet ettikten sonra bu yıl e, e, teknik direktör olarak çalışmaya başladık. İlk yılımızda takımımızı e, playoff'a taşıdık. İnşallah devamında playoff'tan sonra BAL Ligi'ne çıkartmaya çalışacağız. Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü'nde çalışıyorum futbol antrenörü olarak. Göreve yeni başlayan Gençlik Spor İl Müdürü Yasin Özdemir'e bize bu imkanları sunduğu için kendisine teşekkür ederim. Buradan, e, bize bu imkanları sunan Gençlik Spor İlçe Müdürü Sedat Doğan'a teşekkür ederim. E, bize futbol sahası olarak olsun, spor salonu olarak olsun, fitness olarak olsun elinden geldiği tüm imkanları sunduğu için kendisine teşekkür, teşekkür ederim. İlçe takımı olmanın en büyük avantajlarından biri sahada tek kendi takımın antrenman yapabiliyor. En büyük avantajlarından biri budur. Koç Kristal e, karşı B grubun ikinci sırada bitirdi. Güçlü, dinamik bir takımı var. Ayağa pas yapan bir takımı var. İnşallah biz de çok iyiyiz. Koç Kristal yenerek iyi bir playoff'a iyi bir başlangıç yapacağız.
Evet, Çağlayancerit Belediyespor'un tecrübeli isimlerinden e, biri Nusret Onar'la beraberiz. Bu sahada doğdun herhalde. E, Nusret abi bu sahada bırak.
Muhtemelen cenazemi kaldırırlar.
<laughs>
<laughs> Bayağı oldu.
E, neler söylersin takım playoff'ta? E, kaç yıl, uzun yıllardan beri oynuyorsun. En son yirmi altıydı galiba.
Evet.
Neler söylersin?
Ee, valla yeni bir sezon, yeni bir başlangıç. Ee, tabii kurulduğu yıldan bu yana oynayan tek topçuyum. Onun verdiği ayrı bir gurur var. Ee, yıllardan beri bu takımdayım. Hiç farklı takımlarda oynamadım. Bu sene de takımımız gençleşti biraz daha. Ee, abilik yapıyorum, kaptanım ama daha çok ön planda durmuyorum. Hocamızın isteği doğrultusunda kendimi daha çok gençlerin e, gerisine bırakmayı düşünüyorum. İnşallah e, hedefimiz olan BAL Ligi'ne çıkmak için bu sene elimizden geleni yapacağız. Biraz e, gördüğünüz gibi siz de geldiniz görüyorsunuz zaten. Biraz kar fazla. Antrenman yaparken biraz sıkıntımız oluyor ama inşallah Allah'ın izniyle kar da olsa kış da olsa playoff'ları geçip BAL Ligi olan hedefimize ulaşacağız. Ee, biz onlardan daha iyiyiz. Bunu biliyorum. Koşma yönünden olsun, teknik açıdan olsun, topçu bakımından olsun. İnşallah Allah'ın izniyle onları yeneriz diye düşünüyorum. İlk üç puanla başlarız diye inanıyorum takımıma.
Daha uzun yıllar görürüz inşallah.
İnşallah elliyi düşünüyorum bakalım.
Hayırlısı olsun inşallah.
Teşekkürler. Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Çağlayanceritspor'un iki Çağlayanceritli e, tecrübeli oyuncuları var. Evet Soner, neler söylersin? Uzun yıllar bu takımda sen de oynadın. E, goller atıyorsun.
Attığın golleri say sayıyor musun bilmiyorum ama e, takım da playoff'a yükseldi bu sene. Neler söylersin?
Valla bu sene iyi bir mücadele ettik. Rakiplerimiz, grubumuzda çok sert bir takımlar vardı, yani hepsi sertti ama Allah'a şükür elimizden geleni yaptık. Maraş'tan gelen arkadaşlarımız da sağ olsun yardımcı oldu. Bu sene bir playoff'a kaldık ama e, diğer rakiplere de yani şu anlık e, bizim kendi rakiplerimiz, biz kendimiz kadar da yani rakipler de iyi. Biz favori görmüyor. Ama yarın herkese playoff'ta favorinin kim olduğunu gösterecek yani inşallah. Sözümüzü de yerde koymayacağız yani.
Hedef BAL Ligi diyorsun.
Evet, vallahi inşallah bu sene gözümüzü kararttık yani.
E, Kristal F K maçı için neler söylersin?
Kristal F K maçı için rakibimiz iyi. Tecrübeli takım. Yani karşı grubun da ikincisi. Biz de bu grubun ikincisiyiz. Kendiler iyi olduğunu düşünüyor ama yarın sahada kimin iyi olduğunu göreceğiz. İnşallah maç olur. Hak eden kazansın yani, kim olursa olsun.
Teşekkürler Soner Şaşma. Evet, şimdi yanımızda Çağlayanceritli yine Cebrail Çetinkaya var. O da uzun yıllar takımda oynadı. Bir ara BAL Ligi falan gitti. Sen neler söylersin Çağlayancerit Belediyespor Playoff'ta?
Öncelikle ilçemize hoş geldiniz. Ee, takım hocamız, e, kulüp başkanımız, belediyemiz. Yani öncelikle bizim en büyük teşekkürümüz bunlara. Bir de en büyük teşekkürümüz bizim gizli kahramanlarımıza, taraftarımıza. Yani biz bugüne geldiysek, bu emin adımlarla geldiysek öncelikle hocamız, kulüp yönetimimiz, kulüp başkanımız, taraftarlarımız ve belediyemiz sayesinde. Yani rakiplerimize başarılar diliyorum. Yani şu anda takımların hemen hemen hepsi eşit. Yani kimse ne üstte ne altta. Ama şuna inanıyorum ki biz üstteyiz. Bunu da ispatlayacağız yani. Çok bir şey yok.
Hedef, hedef BAL Ligi diyorsun yani.
Beş. İnşallah, inşallah. Bizim hedefimiz olmasaydı zaten bu sene bu şekilde çıkmazdık lige.
Koç Kristal maç için neler söylersin?
Koç Kristal maçı için de Allah'ın izniyle bizim. Yani biz üç puanımız hazır. Yani biz kendimiz olduğu sürece, rehavete kapılmadığımız sürece üç puanımız bizim.
Bir şey demeyeceksin. Sadece yorumunu, düşünceni katacaksın.
Yanımızda takımın tecrübeli isimlerinden Serdar Paksoy var. Ee, Çağlayancerit Belediyespor birinci Amatör Playoff'a yükseldi. Neler söylersin?
Öncelikle hoş geldiniz. Çağlayancerit gördüğünüz gibi havası sert ama insanı çok mert bir yer. Ben buraya geldim. Bir başarı için geldik. Bu başarıyı da az çok şu anda sağlamış olduk.
Ee, öncelikle playoff'a çıkan bütün takımları e, tebrik ederim. Başarılar dilerim. Sağlıklı bir, e, sakatsız bir sezon geçirmelerini temenni ediyorum. Bizim burada amacımız hep beraber bir aile olduğumuzu herkese göstermek. Ee, orada kim başarılı olursa olsun Kahramanmaraş'ın kazanacağı bir takım olsun. Çünkü Kahramanmaraş'ın e, bunun gibi bir e, şeye çok ihtiyacı var. Üstte de çıksa, altta da kalsa Kahramanmaraş'ımızın bir futbol amacıyla yola çıkmasını çok istiyoruz. Yani Çağlayancerit'imizin en büyük özelliği burada bir aile olabilmek. En küçüğünden en büyüğüne kadar herkesin canını dişine kartarak, belki siz de gelmiş olduğunuz yolu gördünüz. Bu yolu buraya geldik çünkü biz bir aileyiz burada. Ailemizi en yukarıya çıkaracağız. İnşallah o da son bir beş maçımız kaldı.
Koç Kristal maçı neler söylersin?
Vallahi Koç Kristal maçı çok önemli bir maç. İlk maçımıza çıkacağız. Yani playoff'larda ilk maçı almak çok önemli. Çünkü diğer maçları sağlayabilmek için ilk maçta elimizden geldiği kadar, elimizden geldiğinin fazlasını vererek bu maçı almayı çok istiyoruz.
Evet, şimdi yanımızda takımın genç oynayan oyuncularından Buğra Bakıcı var. Evet Buğra, takım birinci Amatör Lig'de playoff'a yükseldi.
Evet.
Neler söylersin?
Öncelikle hoş geldiniz. Sizleri burada görmek onur ve gurur verici bizlere. Bizleri şereflendirdiniz. Güzel bir sezonu geride bıraktık. Sakatlıksız bir şekilde. Önümüzde playoff var. Playoff'a çıktık. Hak ettiğimizi düşünüyorum. Güzel bir mücadele verdik. Playoff'tan temennimiz e, sakatlıksız bir şekilde elimizden gelenin en iyisini yapıp şampiyonluğu oynamak. Umarım her şey güzel olur bizler için. Güzel sonuçlanır. Takımıma güveniyorum, arkadaşlarıma. Yönetim elinden geleni yapıyor. Bütün desteklerini bizim için sarf ediyor. Koç Kristal maçı e, diğer gruptan geldiler. E, çok fazla maçtan izleme fırsatımız olmadı. E, her maç gibi tek tek ilerleyeceğiz. E, güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Zorlu bir maç olacağını düşünüyorum. E, her iki takım da güçlü, güzel hazırlanıyor. Bakalım, inşallah kazanırız.
Göksun mu soğuk, Çağlayancerit mi? Göksun'un olduğunu biliyorum.
Evet, Göksun'luyum. E, Göksun'un biraz daha soğuğu sert diye düşünüyorum. Yani burası da ondan geri kalır değil ama yani Göksun'luyum, objektif yorumluyorum bunu. Göksun biraz daha soğuk.
Teşekkürler.
Ve buradan e, Göksun Spor Kaptanı Muhammed Şahin'e selam göndermek istiyorum. E, Sivas'tan daha soğuktur Göksun. Teşekkürler.